Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik başarılı oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yeni görüntüler anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.